diyor ki Rabbimiz bize yüce Rabbimiz men ca'e e bil haseneti kim bana bir iyilikle gelirse ibadetle, hayırla, hasenatla, sadakayla, zikirle, ilim tahsiliyle, iyi olan her şey, İslamiyette iyi sayılan her şeyle kim gelirse bir tane bir tane iyilikle gelirse felehu asru emsalaha ev aziduh ben o yaptığı iyiliğin karşılığını 10 misli yahut daha fazla veririm diyor Allah. Bana kim bir iyilikle gelirse ben onun yaptığının karşılığını 10 misli en az 10 misli yahut daha fazlasıyla veririm diyor Allahımız. Başka bir yerde 700 katı diyor 700. 700 1'e 10. 1'e 10. Ahirette serbest, dünyada haram. bire 1'e 10 vermek haram. O faiz. Ama Allah'ımızın bize ikramı bu. Bir yapacaksın on verecek Allah. Nasıl bir rahmet bu? Bak şimdi daha rahmetin güzeline bak. وَمَنْ جَاءَ بِالْسَّيِّئَةِ Lakin bir kötülükle gelsen, günahla, haramla, ne varsa defterine yazdırmışsın. Bir kötülükle gelse, فَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا bir kötülükle gelsen onu ancak bire bir cezasını veririm diyor. Bire on değil. Bire iki bile değil. Bire bir. Ne günah işledin? Bire bir. Bak iyiliğimize bire on veriyor. Daha fazla veriyor Allah. Niçin? Rahmetinden dolayı. Ama günah işlersen bire bir. Karşılığını bitti mi? Bak bitmedi. Ya bire bir veririm diyor Allah'ımız. Veyahut elfirû. Belki de bağışlarım. Ya bire bir ceza veririm yahut da bağışlar. Bitmedi. Diyor ki Allah'ımız buyuruyor ki وَمَنْ تَقَرَّبَ minni شِبْرًا Kim bana bir karış gelirse kim bana bir karış gelirse تَقَرَّبْتُ مِنْهُ ذِرَاعًا Ben ona bir arşın gelirim. Kim bana bir karış gelirse ben ona bir arşın gelirim. Ne demek yani? Ben Allah'a yürüyeceğim mi? Allah da bana mı yürüyecek? Haşa. O demek değil. Ne demek bu? Bir karış yaklaşmak demek itaatle, ibadetle. Bak buraya geldik ya. Allah'a yaklaştık biz şimdi. İbadetle Allah'a yaklaşırsak birazcık bile olsa Allah diyor ki ben ona bir arşın gelirim. Ne demek o? Yani rahmetimi yağdırırım. Rahmetimi yağdır. Eğer diyor ki Rabbimiz وَمَنْ تَقَرَّبِ مِنِّي زِرَاعًا Eğer kulum bana bir arşın yaklaşırsa bir arşın yaklaşırsa, hani daha çok ibadet ederse, mesela birincisini farz ibadetler olarak düşünün, ikincisi şimdi daha çok nafileleri de katarsa, Allah'ımız da diyor ki, tekarrebtü minhü ba'an. Ben ona kulaç kulaç yaklaşırım. Yani daha çok rahmetimi, daha çok rahmetimi ona yağdırırım. Ama diyor ki, ve men yemşi, ve men kulun kulum bana yürüyerek gelirse, seke seke böyle düşe kalka Allah'a ibadet ederse yani yavaş yavaş ağır aksak gelirse eteytühü eteytühü her vale ben ona koşarak gelirim o bana yürüyerek gelsin ben diyor Allah koşarak gelirim yani o bana doğru gayret etsin ibadetlerinde taatinde gayret etsin ben ona yardımımı gönderirim bu bu demek şimdi en büyük müjdeye geldik ve men lakiyeni bi kurabil erdi hatiyeten la bir bihi şeyen eğer ki kulum öldükten sonra bana dünyalar kadar günahla gelse bu dünyaları dolduracak öldü tövbe de edemedi tövbe de edemedi dünyalar kadar günahla gelse ama diyor ki şirk koşmamışsa yani benden başkasına ibadet etmemişse diyor Allah benim söylediklerimden benim kurallarım tanımamışsa Allah'a itaat etmişse laqituhu bi misliha magfiraten ben onun günahları kadar onu rahmetimle karşılarım. Bana dünyalar kadar günahla da gelse, şirk koşmamışsa ben onu günahlarından daha fazla rahmetle karşılarım. Bu müjdeden daha büyük ne müjde olsun?